Önce kendimi kısaca bir tanıtayım. Ben Gökhan Aydıner. Adana'da bin dokuz yüz kırk bir yılında dünyaya gelmişim. Babam devlet memuruydu. Ben de devlet memuru olarak kaymakam, mülkiye müfettişi ve vali olarak e, Türkiye'nin dört bir tarafını dolaşma imkanına sahip oldum. Söylediğiniz gibi ilk valiliğim Muş'tan sonra Bolu'dur ve Bolu'da hala hala en uzun süre valilik yapan <laughs> kişi unvanına, şerefine sahibim. Ee, onun için Bolu'nun bende ve ailemde ayrı bir yeri vardır. Bu kısa özgeçmişten sonra e, Ahmet ve İzzet Baysallarla ilişkimin nasıl başladığı hususunu söyleyeyim. O zamanlar İzzet Baysal vardı, yeğeni Ahmet Baysal vardı ama bunlar İstanbul'da otururlardı. Çok fazla temasımız ilk başlarda olmamıştır. Ama esas temasımız acil servisin bitiminden sonraki aramızda Ahmet Bey'le geçen konuşmayla başlamıştır. Yine makamda oturuyorum. İşte Ahmet Bey gelecek dediler. Buyursun dedim. Geldiler. Orada daha yakından tanıştık. Elinde bir anahtar. Vali Bey size yaptırdığımız, amcamın yaptırdığı acil servisin anahtarlarını getirdim. Daha önceden de inşaatı şöyle bir dolaşmıştım. Çok mükemmel. İçinin donanımları da yapılıyor her şeyiyle. Ayrı bir hastane olabilecek nitelikte, güzellikte. Ee, dedim ki e, tören yapacağız dedim. Ee, biz tören yapmayı istemiyoruz dedi. Çünkü amcam bu gibi şeyleri fuzuli masraf kabul ediyor dedi. Ee, onun için size anahtarı verip siz hizmete koyun, yapın <laughs> dedi. Tabii bu son derece mütevazılığın ifadesi olan ama esasında da samimi bir niyet olan durumu görünce yok dedim, olmaz. O zaman ben tabii hayır dedim. Bu güzel çalışmanın mutlaka halka yansıması ve diğer hayır sahiplerinin de gönlünü coşturması lazım. Bu güzel bir örnektir. Mutlaka tören yapacağız dedim. E işte orada valilik forsunu kullanmış oldum. <laughs>
Mehmet ve İzzet Baysal kardeşlerin baba ata memleketlerine yaptırdıkları acil servis ve hemşire eğitim merkezinin hizmete girişinin yanında Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı'nca ilimizde Hızır Servis'in kurulması vesilesiyle bir arada bulunmanın mutluluğunu ve sevincini yaşıyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Törene e, kulakları çınlasın. Devlet Bakanı Sayın Kazım Oksay gelecekti ama hükümet acil bir iş dolayısıyla Ankara dışında olma durumundaydı. Telefon açtı, dedi ki Mustafa Kalemli Bey gelecek, ben ona rica ettim. Gelemiyorum, böyle böyle bir durum var. O gün hava da çok güzeldi. Güneşli, güllük ve işte Kız Sağlık Meslek Lisesi öğrencileri, bando, halk, orada güzel bir tören yaptık. Sayın Mustafa Kalemli'nin o açılış sırasında söylediği sözü hiç unutmam. Sayın Bolular dedi, bana hani bir acil servis dediler ama bu düpedüz bir hastane dedi. Hastane açılışı yaptırıyorsunuz bana dedi.
Efendim, hayırlı uğurlu olması temennisiyle.
Ondan sonra tabii İzzet Bey'le de daha yakın, samimi oldum. O ara sohbet sırasında Almanya'dan bir huzurevi projesi getirdiği, bunu yapmak istediğini öğrendim ve bana e, Kızılay'ın kendilerine hibe ettiği iki tarla arasındaki bir tump vardı. İşte böyle bir yere huzurevi yaptırılabilir mi, yapılamaz mı o projeyle yardımcı olmam istendi. Halbuki o artık böyle bir hayır ayağınıza gelince o yardımcı olma değil, sizin için bir görevdir bir vali için. Yalnız o konuşmamız sırasında Çakmaklar Çamlığı'nın da pek güzel olduğunu söylemişlerdi. Ee, bunun üzerine ben hemen onları İstanbul'a yolcu ettikten sonra ilk önce o yerleri dolaştım. Buralara huzurevi falan yapılmaz, inşaat yapılmaz. Ee, şu yukarıya çıkarım, beni Çakmaklar Çamlığı'na dedim. Gittim işte köyün üst başına falan bir baktım. Orman deposu var orada. O zamanlar çoğu kimse onu bilmez. Mevzuatta bir idari tapu sistemi vardır. Orayı tapu ettim. Tapu ettikten sonra kalktım şeye gittim. Ee, Ankara'ya. Sosyal Hizmetler Genel Müdürü o zaman geçenlerde rahmetli oldu. Kıbrıs'ta çocukları şehit edilmişti ya banyoda, hatırlarsınız, Nihat Bey binbaşı. Oydu. İlk önce hazineden oraya tahsisini yaptırdım. Bu işlemlerin hepsi aklımda yanlış kalmadıysa bir hafta kadar sürdü. Ondan sonra telefon açtım. Telefonda dedim ki şöyle şöyle o yerlerde bir şey yapılmak mümkün değil. Yalnız Çakmaklar Çamlığı'nda böyle bir yeri, araziyi temin ettim.
Neresi? Orman deposu deyince bildiler zaten. Çok da mutlu oldular.
Efendim hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin.
Temelli falan işte atıldı, yapıldı. Giderken Ahmet Bey sonradan söyledi bana. E, bu kadar süratli olarak işte izin alınması, şey yapılması vesaire alınca e, Ahmet oğlum, bu vali buradayken biz hayır işlerimize artık hız verelim. Bu benim için idare hayatında e, yaşayabileceğim en güzel mutluluktur. Kendi dönemimde altmışa yakın protokol imzaladık. Üniversite dahil. Ve ayrıldığımda bunun kırk sekizi bitmiş ve hizmete girmişti. E, bu kadar hızlı bir çalışmayı bir hayırseverin gerçekleştirmesi Türkiye'de görülen bir şey değildir.
Muhterem Ahmet Baysal Beyefendi okulun yapım hikayesini e, büyük bir tevazu içerisinde ifade ettiler. Elbette ki bizlerin katkı, katkısı ummanda bir katredir. Esas olan ummandır.
Şunu da her zaman söylerim, eğer İzzet Baysal olmasaydı Bolu'da eğitimin ve sağlığın durumu ne olurdu? Hangi seviyede olurduk? Devletin verdiği imkanlarla, özel idare imkanlarıyla yapabileceğiniz muayyendir, mahduttur. Onun içindir ki e, bu konularda İzzet Baysal'a en büyük ve vakfına en büyük desteği veren, saygıyı gösteren insan olarak Devlet Bakanımız o zamanki Kazım Oksay'ın güzel bir tabiri vardır. Bir devlet baba var, bir de İzzet Baba var. Bolu'nun babası demiştir. İzzet Baysal Bey'in vakıf kurulmadan önce de, vakıf kurulduktan sonra da hep hedefi sağlık ve eğitim konusuydu. O konularda yapılacak ne varsa yapmıştır. Hatta o kadar çok yapmıştır ki benim dönemimde bir ara açılan okullara kimin ismini vereceğimiz adeta tereddüt yaratmıştır. Herkese verdik. Bu ailesinde herkesin orada bir okulda, bir sağlık tesisinde ismi vardır. O kadar, o kadar çok yapmıştır. Dedik ki köylüye, su basmanına kadar kim yaparsa üstü bizden. Ama bu kimden olur? İzzet Baysal'dan olur. Bu özel idareden olur. Böyle bir sisteme girdik. İzzet Baysal Bey'in veya vakfının ayıracağı kaynak da oraya tahsis edeceği kaynak da muayyen olunca beş tanesi Yeterli dedik, her sene beş tane yapalım. Ve ondan sonra talip olan köyler ilk önce su basmanına kadar kendileri yaptılar. Özel idare de bunu ihale edip bitiriyor. E, bu iş şu bakımdan da iyiydi. İsim bulmakta hiç zorluğumuz yoktu. Çünkü köy adı ayrı ya. Evet. Bilmem ne köyü, İzzet Baysal Sağlık Evi evet. diyorduk. O problem de böyle çözülmüş oldu. <laughs> İsim problemi de. Her sene böylece beşer tane beş köye e, sağlık evine de devlet millet işbirliğini de yaparak böylece ortaya koymuş olduk.
Sayın misafirler ve sevgili Bolular, hakikaten Bolu bugün sanıyorum ki tarihinin yazacağı bir mutlu gün yaşıyor. Yedi senedir devam eden bir üniversite mücadelesi bugün artık fiilen noktalanmış oluyor. Bolular olarak müstakil ve yerel bir üniversiteye kavuşmanın mutluluğu ve sevinci içindeyiz.
İzzet Baysal'ın yapmak istediği ana hedeflerinden biridir. Ve bu konuda son derece samimidir. İsmi falan önemli değildi. Bakın. Çünkü şimdi onun hikayesini anlatacağım. Türkiye hangi anlayıştan hangi anlayışa geldi? Bunun üzerine işte Bolu'ya zaten bir üniversite yaptırmak lazım. İşte ilk önce nerede yapılabilir araştırıldı. Şimdiki o malum yer bir ormanlık alandır onun içerisinde. Ama başka da uygun yer yoktu. Daha güzel bir yer yoktu. İzzet Baysal Bey'in arzusu artık üniversite konusunda da çalışmaya girdikten sonra bir yere adını hep rahmetle andıracak olan adının da verilmesidir. Aa, o zaman müthiş bir defans geldi. Kişilerin adı üniversiteye verilmez. Ya niye verilmesin? Ama işte burada İzzet Baysal'ın gerçek halis niyetini ortaya koyan tavırdır. Madem dedik üniversite senatosuna, burası kampüs alanı. Hiç değilse kampüse adını verin. Üniversite adı değil. O kampüse ilk önce biliyorsun kampüs olarak İzzet Baysal adı verilmiştir. İzzet Bey onunla da iktifa etmiştir ama ne olacak demiştir. Asıl olan üniversitenin yapılması. Yani hayır insanının olaya bakışı budur. Fî sebillah bir şeyi yapıyor. Adı için değil. İzzet Baysal'ın e, olaya tamamen sahip çıkmasıyla, Ahmet Baysal'ı tam bu işte artık al demesiyle, işte vakfının olmasıyla ve de işte e, Sizin Mustafa Yaman olarak işte Şerafettin Erbayram'ın harekete geçirdiği o ilk başlangıçtan sonra e, hep ön plana çıktı. Tabii Bolu e, Kalkınma ve Tanıtma Vakfı'nın da artık orada para etmeyen ama yani çok az masrafla yapabileceği, takıldığı yerden iş alıp götürme çabaları başladı. Ne yaptık? İşte ilk önce o yerin tahsisi alındı. Mevzi imar planı yapılması lazım ki inşaatlar üzerinde kurulabilsin. Bir tane de devlet ihale edecek. Ondan sonra su getireceksiniz bir kampüse. Onun çalışmaları, projelendirilmeleri lazım şimdiden. Elektrik getireceksiniz. Hülasa bu e, inşaatları hemen başlanmasını sağlayabilecek destekler sağlandı. İzzet Bey e, ve vakfının işe başlamasıyla birlikte şimdi e, fotoğraflarına da bakıp e, hep aman ne güzel yapmış, mekanı cennet olsun dediğim o muhteşem kampüs meydana geldi. Pek çok insanı da bu konuda hayırseverlikte yarışa sokmuştur İzzet Baysal. Rahmetli Vehbi Koç'un e, Bolu'ya geldiğinde Erdem için gelirdi. Geldiğinde de ya ben onu misafir ederdim ya o beni davet ederdi Abant Palas'ta filan. E, böyle görüşmemiz oldu. Sormuştu, nasıl yapıyor İzzet Bey bunu demiştir. Bunlar, onların arasında e, tatlı bir <laughs> rekabetin olduğunu da bilirim. Hayırseverlikte dedim ki işte kendisi yapıyor. Şeyden, müessese, işletmeden belirli ayırıyor. E, oradan yapıyor. Yetmediği yerde vakıf imkanlarından veriyor. O da yetmezse cebinden veriyor dedim. Vergisi ödenmiş, kendine ayırdığı paradan veriyor öyle. Vakfın senedini benden istedi. Olur dedim. O vakıf senedinin e, gönderdikten sonra sanıyorum kendisine de bir takım örnekler çıkardı Vehbi Koç Bey. Zaten biliyorsunuz işte e, Koç Lisesi'ni kurdu. Koç Lisesi'nin üzerine de Koç Üniversitesi kuruldu. Ama bundan daha yakın olanı rahmetli Kadir Has'tı. Kazım Bey'le birlikte Bolu'ya gelmişti. İzzet Bey nasıl yapıyor bunları dedi. Dedim ki işte böyle böyle. Vakıfta kurmak suretiyle devam ettiriyor. Ben de diyor dedi hemen dedi. O tarihte bak yüz milyon lira dedi. yüz milyar mı? Yani sıfıra göre. Hemen dedi bir üniversite için vermeye hazırım dedi. Dedim ki artık Bolu için o fırsatınız yok. Sonradan İstanbul'da Biliyorsunuz Kadir Has Üniversitesi kuruldu. İbrahim Çeçen'le ta o zamandan tanışıklığımız vardı. Nereden nereye? Büyüdü. Türkiye'nin en büyük inşaat firmalarından biri oldu. Ve de o da karşısında memleketine üniversite yaptırdı. Üniversite konusunda büyük hayırseverlere bana göre ilham kaynağı olmuştur. İzzet Baysal'ın şahsiyetidir. İzzet Baysal'ın hayır eseri yaparken sadece Allah'ın rızasını gözetmesidir. İzzet Baysal'ın söze sadakatidir. İşte bu nedenleridir ki İzzet Baysal'a gerçekten çok büyük saygı duyardım. Geldiğinde de bir büyük olarak onu işte onunla birlikte bulunmaktan çok mutluluk duyardım. İyi tanımıştım onu. Ne imzalamışsak onu aynen teslim etmişimdir. Sözleşmedeki yerine. O bundan son derece memnundu. Niye? E, söze güvenen bir hayır anlayışı vardı. Yani işte bir şeyler koparalım ondan gibi bir düşünce değildi. O zaten hayır yapmanın yerlerini, yollarını arıyor. Genişletmek istiyor. Ona e, yanlış şey söylemek ya da yapamayacağın şeyi söyleyip de aldatır pozisyona girmek asla doğru değildir. İşte o gibi şeylere hiç tahammülü yoktu. Ama kendi söylediğini de yapar. Arada noksanlıklar varsa bazı hani yapması rica edildiğinde onları da hemen tamamlardı kendisi. Fazlasını yapar ama karşı taraftan uğra. Bu çok önemli bir karakterdir. Bugün her insanın sahip olması gerektiği bir karakterdir. Dürüstlüktür, ahde vefadır, söze sadakattir. Dürüstlük kavramını adeta kendine şiar edinen bir insandı. Ama bu dürüstlük kavramını topluma yansıtacak müthiş bir ilkesi vardı. İzzet Baysal helal kazanan, helal yolda harcayan insandı. Şimdi ayet de vardır. Yiyiniz, içiniz ama israf etmeyiniz. İzzet Baysal'da israfın iyisi yoktu. O kadar varlıklı bir insan istese her türlü modayı takip eder, her türlü gezileri, eğlence yerlerine oraya buraya gider.
Zamanını o yolda harcar. Daha doğrusu o yolda israf eder. Doğrusu o. Efendim öbür türlü gösterişle işte yapar. Değildi. Ama hayır işlerine geldiği vakit işte o hani protokollara imza attığımızda e, yıllık neredeyse beş milyar vesaire civarında olurdu o yatırımlar. Hiç gözünü kırpmadan hemen imzalardı. Niye? Hayır yolunda da harcardı. İşte bu çok önemli bir haslettir. Topluma Allah'ın verdiği size nimete hamd etmenin en güzel fiili durumudur. İsraf yok ama yine topluma hayır olarak döndürüyorsunuz. İşte en önemli takdir, takdir ettiğim demeyeyim, en beğendiğim, en örnek aldığım hususlarından birisi de budur. Yaşantıda hülasa tam bir hayırsever olmak, fî sebillah her şeyi yapmak. E, e, onun içindir ki ben hep e, onunla sohbetten, işte e, birlikte olmaktan, ailesiyle de Ahmet Bey'le de şimdi tabii burada söylerken Ahmet Bey'in hakkını e, hemen belirtmek lazım. Yine e, kızı hanımefendinin avunduklarında o konuda destek oluşları filan. Ama Ahmet bir noktada işte şeyin yaveriydi. <laughs> Hala da e, vefatından sonra bile onun ilkeleriyle hareket eden insandır. Ahmet Bey alır işte dediğini harfiyen yerine getiren ve e, ona en büyük yardımcı olan insanlardan biridir. Onun da hakkını hiç yememek lazım. E, bugün de eğer bu işler hala e, İzzet Bey'in nur içinde yatsın hayırhanesini açık olarak götüren çalışmalar varsa yine Ahmet Bey'in duyduğum, bildiğim kadarıyla çok büyük gayretleriyledir. Şimdi benim söylemek istediğim değil, esas hayırseverin söylediğiyle Bolulara hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bolu İzzet Baysal Vakfı kurulduğu vakit Bolular vakfa sahip çıkın. Bu sizin içindir demiştir. Sanıyorum yüz kırk civarında mı oldu?
yüz kırk bir.
yüz kırk bir. Ee, maşallah diyelim kırk bir kelimesini duyduktan sonra yüz kırk bir eser ki her senede bunun üstüne bir şeyler ilave ederek gidiyor. Ee, hani bir avam tabir vardır, kefenin cebi yoktur diye. Yani derler ki işte yani bu mal mülk sonunda işte sen de kullanacaksın, gideceksin, kime kalacaksa kalacak. Yok, kefenin cebi var.
Kefenin cebi yaptığın hayırlardır. Bu yüz kırk bir eser İzzet Baysal'ın ve ona destek olanların, katkıda bulunanların İzzet Baysal'la birlikte onun cebine koyup ahirete gönderdiği eserlerdir. Cebi var. Ama cebi böyle var. Ee, insanoğlu dünyadaki kazançlarında eğer sadece kendini ön plana alıyorsa, işte kazandım, yiyorum, içiyorum, kime ne diyorsa, orada bir anlayış noksanlığı vardır, çarpıklığı vardır. Çünkü hep ben diyor. Ben değil, biz demek lazım. Ben aldım, israf etmeden, bunda da nemalanıyorum. Ama bundan artanlar var, başkalarının da, toplumun da bunda hakkı var deyip ona yansımalar yapıyorsa, hele hele bunu bir organizasyon dahilinde devamlı olacak bir vakıf eliyle götürüyorsa, e, bundan daha güzel biz demenin yolu yoktur. Ha, İzzet Baysal'a bakarsak, İzzet Baysal biz de demiyordu. Hep siz diyordu. Kendini hep bıraktı. Hayra bıraktı. Bundan mütevellit de esasında hem Bolular nezdinde hem hayra gönül vermiş bütün insanlar, Türk milleti nezdinde hep büyüdü, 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 büyüyor da Allah onun yüceliğini artırsın, büyüklüğünü artırsın.